Ya Rab, bu hasrete can dayanmıyor. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Her adımda bir engel var, salmıyor. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Mümkün mü bu yolda maksuda ermek? Mümkün mü sılada dost yüzü görmek? Aşığa ar gelir geriye dönmek. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Çekilmez bir şelek vurdun arkama. Şaşırdım yollarda, kaldım akşama. Umudum her zaman bakidir ama zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Sevip sevilmemek varsa kaderde, hangi doktor ilaç verir bu derde? Hastayım, susuzum gurbet illerde. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Ey hanlar hanını halk eden hancı, bir yudum aşkınla doğdu bu sancı. Ey fakir ekmeği, ey mümin inancı. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Yol, yol uzun.